Haydi bakalım. Kalın sağlıcakla. Allah'a ısmarladık. Necdet Kökeş.
Necdet Kökeş, Yeşilçam'ın en hareketli, en hayat dolu karakter oyuncularından biriydi. Belki de bu yüzden zıp zıp tiplemesi en çok ona yakıştı. Gerçek hayatta da dost canlısı, sosyal bir insandı. Ancak tüm bunlar hikayesinin acı bitmesine engel olamadı. Bir yuva kuramadı. Hastalığını ve tedavisini hep aksattı, hastanelerden kaçtı. Sonunda artık ne kaçacak gücü ne de gidecek yeri kaldı. seksen iki yaşında veda etti. Ölümü her ne kadar üzüntü verse de belki de onun için artık bir kurtuluştu.
Elimizde ne var? Şu sokakta sadece dönemden yaşayan arkadaşları. Yazıklar olsun.
Necdet Kökeş bin dokuz yüz kırk dörtte Adana'da dünyaya geldi. Küçük yaşlarda futbol ve güreşle ilgilendi. bin dokuz yüz altmış ikide bir çantayla Adana'dan ayrılıp önce İzmir'e gitti, bir süre teyzesinde kaldı. Sonraki durağı İstanbul'du. Amacı biraz gezip yeniden Adana'ya dönmekti. Ancak Beyoğlu'na varınca işler değişti. Önce amatör bir futbol takımına dahil oldu, ardından Yeşilçam Sokağı'nda filmlerden tanıdığı yıldızlarla tanışınca hayat onu farklı bir yöne sürükledi. Atölyesinde kaldığı bir Yeşilçam kostümcüsü sayesinde bin dokuz yüz altmış üçte Göksel Arsoy'un Leyla ile Mecnun gibi filminde figüran olarak yer aldı. Cana yakın, hayat dolu bir gençti Necdet Kökeş. Bu yüzden kısa sürede Yeşilçam Sokağı'nda arkadaşlar edindi. Onlar sayesinde de filmlerde set işçiliği yapıyordu. Kamera arkasında çalıştığı çok sayıda filmde aynı zamanda figüranlık da yapıyordu. Hem Şimşek Spor'da oynayan hem de filmlerde figüranlık yapan Necdet Kökeş, bin dokuz yüz yetmişlerin başında bir yol ayrımına geldi. Rolleri giderek büyüyordu. Bu yüzden futbolu bıraktı. Yasak Sokaklar, Küçük Hanım'ın Şoförü, Şerefimle Yaşarım gibi çok sayıda filmde yer aldı. Artık figüran değil, karakter oyuncusuydu. bin dokuz yüz yetmiş üçte Cüneyt Arkın'ın Battal Gazi'nin İntikamı filminde canlandırdığı Zıp Zıp karakteriyle tanındı. O rol, yerinde duramayan, enerjisi yüksek Necdet Kökeş'e tam uydu. bin dokuz yüz yetmiş dörtte çekilen Battal Gazi'nin Oğlu Devam filminde de aynı karakteri oynadı. Bu yüzden uzun seneler gerçek ismi yerine Zıp Zıp olarak anıldı. Ya da Brezilyalı futbolculara benzediği için Memduh Ün'ün ona taktığı isimle Sivori Necdet olarak biliniyordu.
Türk sinemasına altmış ikili yıllarda gelmiştim. O zaman on sekiz yaşındaydım.
Çok sayıda Kadir İnanır ve Cüneyt Arkın filminde oynadı Necdet Kökeş. O yapımların genellikle muzip, dalgacı tiplemelerini oynadı. Sadece oyunculuk yapmadı, kamera arkasında da o filmlere emek verdi. Işık teknisyenliği, prodüksiyon amirliği gibi çok sayıda işte çalıştı. Yapımcıların, yönetmenlerin gönül rahatlığıyla tüm seti emanet ettiği nadir insanlardan biriydi. Necdet Kökeş bin dokuz yüz seksen birde Kemal Sunal'ın Üç Kağıtçı yapımında Kötürüm Ahmet rolüyle hafızalara kazındı. Atla Gel Şaban'da ise kahvede takılan bir mahalleliyi oynadı.
seksenleri çok sayıda filmle geride bırakan Necdet Kökeş, bin dokuz yüz doksanlarda Kemal Sunal'ın Şaban Asker'de ve Saygılar Bizden dizilerinin yanı sıra Ayrı Dünyalar, Hesabım Bitmedi, Hicran gibi yapımlarda da irili ufaklı rollerde yer aldı. iki binlerde ise yer aldığı yapımlar giderek azaldı. Ona sadece birkaç televizyon filminde küçük roller verildi. Her hafta çok sayıda dizi çekilmesine rağmen hiçbirinde Yeşilçam yadigarı oyuncuya bir rol yoktu. Yaklaşık yüz elli filmde yer aldı Necdet Kökeş. Cüneyt Arkın, Kadir İnanır, Türkan Şoray, Fatma Girik gibi yıldızlarla çalıştı. Dışarıdan bakıldığında renkli, dolu dolu bir hayatı vardı. Ancak özel yaşamını ihmal etmişti. Hiç evlenmedi. Bu yüzden çoluk çocuğa karışmadı. Adana ve Ankara'daki akrabalarıyla da pek görüşmüyordu. Bu yüzden yalnız yaşadı, yalnız yaşlandı, ancak zaman geçtikçe bunun bedeli ağır oluyordu. Necdet Kökeş elli iki yaşında emekli oldu. Ne bir evi ne de başka bir geliri vardı. Otellerde kalıyordu. Bu yüzden geçinmekte zorlanıyordu. Bazen Yeşilçam sokağında bir masada stand açıp hediyelik eşyalar satıyordu. Zaman geçti, Yeşilçam sokağı giderek ıssızlaştı. Hayatını kaybeden eski dostları tek tek Necdet Kökeş'i terk etmeye başladı. Bir yandan yalnızlık, diğer yandan maddi imkansızlıklar Yeşilçam yadigarı oyuncuya zor günler yaşatıyordu. Bazen parası kalmadığı için otellerden çıkarılıyor, bazen tüm gününü Beyoğlu'nda bir kafenin masasında geçirmek zorunda kalıyordu. Bu yüzden sağlığı giderek bozuluyordu. Dışarıda kaldım, otel bulamıyorum. Altı gündür Kadıköy Yeşilçam kafede sandalyede televizyon izleyerek sabahı ettim. Altı günde sadece bir gece uyudum. Aralık iki bin yirmi dörtte kalp krizi geçirdi. Hastaneye kaldırılan Necdet Kökeş'e anjiyo yapıldı. Bu süreçte Yeşilçam hayranı gençler onunla ilgilenmeye başladı. Özellikle Yeşilçam emektarları ile ilgili yaptığı çalışmalarla tanınan yazar ve yönetmen Erhan Tuncer, Necdet Kökeş'e bir baba gibi bakmaya çalıştı. Düzenli bir şekilde onunla bir araya gelip ihtiyaçlarını karşılıyordu ya da onunla ilgilenecek, yardım edecek birilerine ulaşıyordu. Zaten son dönem çekilen fotoğraflarının çoğunu da o çekti. Erhan Tuncer'in tüm çabası, dinç gözükmesine rağmen artık seksen yaşında olan Necdet Kökeş'i bir bakım evine yerleştirip tedavi olmasını sağlamaktı. Ancak emektar oyuncu hem çok inatçı hem de adeta ölmek istercesine sürekli hastaneden kaçıyor, ayarlanmasına rağmen bakım evine yerleşmiyordu. Bazen kayıplara karışıyor, günlerce kendisinden haber alınamıyordu. Beyoğlu'nda bir otele yerleştirilen Necdet Kökeş sık sık rahatsızlanıyordu. Erhan Tuncer ve daha birçok seveninin yardımıyla kaldırıldığı hastanelerde tedavisini yarım bırakıyordu. Verilen ilaçlarını kullanmak yerine gizlice çöpe atıyordu. İyileşmek yerine tek amacı bir an önce orayı terk etmekti. Her defasında yalnız ve cesurum diyordu.
Necdet Kökeş en son Kasım iki bin yirmi beşte yeniden rahatsızlandı. Bu kez Taksim İlk Yardım Hastanesi'ne kaldırıldı. Erhan Tuncer ve çok sayıda seveni onun için seferber oldu. Necdet Kökeş'i ziyaret edenler ihtiyaçlarını karşılaması için yanına biraz da para bıraktı. Ancak refakatçisi olmadığı için bazı vicdansızlar gece saatlerinde çekmecesindeki parayı bile çaldı. Necdet Kökeş'in artık tedaviyi reddetme lüksü yoktu. Nefes darlığı çeken, bacakları şişen emektar oyuncunun durumu giderek kötüleşiyordu. Üstelik kimsesi olmadığı için de gece ona bakacak bir refakatçi bulunamıyordu. Sonunda Adana'da yaşayan kardeşi Bülent Kökeş'e ulaşıldı. Ancak İstanbul'a gelen kardeşinin de yaşı ilerlemişti ve sağlık durumu iyi değildi. Bu yüzden ihtiyaçlarını karşılayamıyordu. Yoğun bakıma alınan Necdet Kökeş'in kalbinde ve akciğerlerinde hasar vardı. iki Şubat iki bin yirmi altıda bu dünyadaki çilesi bitti. Son yıllarda tedavi olmayı istemeyen, bir bakım evi yerine otel odalarında yalnız yaşamayı tercih eden usta oyuncu seksen iki yaşında hayatını kaybetti. Bu dünyadan adeta artık kurtulmak isteyen Necdet Kökeş için ilk tören Atlas Sineması'nda yapıldı.
Burada mesela görmek isterdim yaşayan, o dönem başrol oynayan kadın ya da erkek oyuncular. Kimse yok gördüğüm kadarıyla. Elimizde ne var? Şu sokakta sadece dönemden yaşayan arkadaşları. Yazıklar olsun.
Ardından cenazesi Taksim Meydan Camii'ne götürüldü. Necdet Kökeş, onu son yıllarda yalnız bırakmayan birkaç seveninin katıldığı cenaze namazının ardından Ayaz Ağa Mezarlığı'nda toprağa verildi.
Komşuluk, arkadaşlık dolayısıyla tüm haklarınızı bütün samimiyetle helal eder misiniz?
Necdet Kökeş, simasıyla senelerce bizlere eşlik eden bir Yeşilçam emektarıydı. yüz elliye yakın filmde oynadı. Ömrü Beyoğlu'nun izbe otellerinde geçti. Zaman geçtikçe, yaşlandıkça yalnız kaldı. Belki tedavi olmayı ve bir bakım evine yerleşmeyi kabul etseydi her şey farklı olabilirdi. Ancak o, Beyoğlu'nda yaşayıp orada bu dünyaya veda etmek istedi. Hüzünlü vefatıyla sevenlerini yasa boğan Necdet Kökeş'ten geriye, yüzünden gülümsemenin hiç eksik olmadığı muzip rolleri kaldı.
Haydi bakalım. Kalın sağlıcakla. Allah'a ısmarladık. Necdet Kökeş.
Bize destek olmak ve daha fazlası için lütfen videolarımızı beğenip yorum yapmayı ve abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.